Anladın mı bu çocuğun anlattıklarını şimdi? Anlaman lazım, anlaman lazım.
Ne diye anlatıyor abi?
Bak benim arkamda durmuyorlar.
Gördüğünüz gibi Türk gencinin parası yok.
Bence burada sizden başka memnun olan hiç kimse yok. Sadece bir tek siz memnunsunuz bu durumdan.
Biz de senin daha çok memnun olman için uğraşıyoruz aslında. Sen şu an memnunsan.
Senin bu bir numara dediğin ve memnun olduğun iktidar bu çocukların ceplerinden gösterdiği gerçeği yaşatıyor.
Muhalefetliğini yapmış olsa ne yolsuzluklar olur, ne şey yapabilir. Muhalefet bunlarla bence paralel gidiyor. Bununla paralel gitmeyecek tek şey lider Mansur Yavaş'tır. Ben de ona göre.
Dünyada bir numara mıyız?
Ya bir numarayız bence.
Neden abi?
Her türlü.
Neden abi?
Ya neden? Yaşantımız belli bizim.
Sana bir şey sorabilir miyim abi?
Geçimimiz belli, gelirimiz belli, giderimiz belli. Ya ben de her zaman et yerim istesem.
Her zaman et yiyebiliyorum. Ben yiyemiyorum abi.
Ben yerim ama sevmediğim için de yemiyorum her zaman.
Sen 4000 lira maaş alıyorsun, tamam mı?
1500 lira kira.
Bak sana sadece şunu söylüyorum. Ev ödüyorum diyorsun. Evi nereden baksan 1,5-2 bin lira ödüyorsun. Geriye kaldı 2000 lira. Artı 4 evladım var. Bunların hepsi bir boğaz. Ve dünyada bir numarasın, öyle mi?
Geçiniyorsun işte. Demek ki sen o hesabı kitabı yapamıyorsun.
Araban var mı abi?
Arabam yok.
Evin var mı?
Evim yok.
Niye yok? Dünyada bir numarası niye yok?
Da var. Ben hep ben yazlığım da var.
Nasıl bir numara oluyor abi?
Yazlık da aldım ben. Ortak aldım.
Evin var mı?
Var. Kirada mı? Kendi evim var.
Kendi evin var ama hala ödüyorsun.
Ya kardeşim bak 12 senede 12 sene boyunca full.
Abi çok şükür senin varmış.
Ben şu anda Herkesin yok.
Ne güzel de herkesin yok abi.
Abi adamlar hesabı kitabı yanlış tutuyorlar. Hesabı kitabı yanlış tutuyorlar.
Sana bir şey söyleyeceğim. Evde 6 kişisiniz. 4 tane çocuğum var. 2 de siz 6 kişisiniz. 4000 lira param var. Ev ödüyorsun. Sen bununla o evi öde. O çocuklara bak. Çocuklar istediği gibi alışveriş yapsın. İstediği gibi gezsin. İstediği gibi okusun. Ben burada adımı değiştiririm.
Bir oğlum da çalışıyor ama bir oğlum da çalışıyor.
Lirayla geçinemiyorum abi. Tamam mı?
10 bin lira da yetmez.
Bir oğlum da çalışıyor. Bir oğlum da çalışıyor.
Ayağına yorgana göre.
Bir oğlum da çalışıyor ki biz rahat rahat da geçiniyoruz yani.
Abi sen 4000 lira çalışıyorsun ya. Niye 6000 olmasın, 7000 olmasın? E olsun, biz onu burada tartışıyoruz zaten. O olsun diyoruz.
Ucuza çalışmasın lan. Ben işte anlaşamadım maaşımla. Bak dinliyor musun? Dinliyor musun?
Biz onu tartışıyoruz zaten burada.
Enflasyondan haberin var mı?
Sen geçiniyorsun, helal olsun sana. Ama niye 7000 lirayla geçinmiyor? Niye 3000 lira ayrı bir yerde kalmasın?
Çalıştığım şeyle anlaşamadım.
Abi ben
bıraktım. Bugün bıraktım. Bugün bıraktım. Anlaşamadım maaşla. 5000 6000 lira istedim.
mü bıraktın abi?
İşsiz değilim, işim var. Yarın işe
Bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika. Bir dakika. Niye anlaşamadın abi?
Maaşta anlaşamadım.
Nasıl?
5000 lira istedim, vermedi, ben de bıraktım işi.
Ama hani bir numaraydı, öyle diyordun.
Bıraktım ama işe başlayacağım.
Abi bir numaraysa niye 5000 lirayı vermiyor?
Ama yarın işe başlayacağım. İşsizlik yok.
Abi bir diğer ekonomilerle mukayese etti mi sen Türkiye'yi?
5000 lirayla mı başlıyorsun?
Türkiye'de işsizlik var mı?
Yarın işe 5000 lirayla mı başlıyorsun?
Başlıyorum.
Evet abi gel. Bak abi.
Yarın 5000 lirayla işe başlıyormuş.
İşsizlik.
5000 lirayla. Abi ben
İşsizlik var mı? Sana soruyorum ben.
ne iş yapıyorsun abi?
Operatörüm ben, kazancıyım. Kazancı.
Kazancı operatör.
Abi sana tek bir şey söyleyebilir miyim? Bak burada hepimiz genciz. Nereden baksan hepimiz 20-25 yaşındayız. Sana çok basit bir örnek vereceğim. Bir dakika sözümü kesme, tamam mı? Bak ben seni dinledim. Sen de beni dinle. Sana sayıyorum bak. 5 tane kural sayacağım. Ülkenin enflasyonu. Bak dünyada bir numara diyorsun. Ülkeye gelen göçmenler. Tamam mı?
Bir numarayız bu konuda.
Heh, bu konuda bir numarayız. Bu konuda bak adam üniversite mezunu.
Patates dağıtmada da bir numarayız. Ülkede patates dağıtmada da bir numarayız.
Senelerini okullara bağlamış. Adam diyor ki poğaçacı çırağıyım. Sen bana burada diyorsun ki 5000 liraya işe gireceğim.
Dünyada göçmen olmayan devlet var mı? Dünyada göçmen olmayan devlet var mı?
Abi şu an Türkiye bir numara.
Sadece
Oturacak yerin yok.
Almanya'da 4 milyon tane Türk var Almanya'da.
Benim ülkemde benim kadınım, benim annem, benim sevgilim dışarıda gezemiyor. Neden? Neden? Ülkedeki suç oranı neden yükseldi? Neden Taliban'dan sadece erkekler alınıyor? Neden benim Mehmetçiğim gidip Suriye'de şehit oluyor? Ben bir ay önce askerden geldim. Bak bir ay önce en yakın arkadaşlarımı da kaybetmişliğim oldu. Ben Suriye'ye giriyorum. Girelim. Suriye'ye de girelim. E ne oldu? Niye gitmiyorlar abi? Şu çarşambaya çıksana bir bakayım, kesiyorlar mı kesmiyorlar mı seni? Hadi bir çık. Burada kaç tane kız burada normal gezebiliyor? Ben sevgilimle şuradan yürüyemiyorum. Neden? Neden sen bir patronsun? Ben senden 4000 lira istiyorum değil mi? Suriyeli geliyor diyor ki bana 2,5 bin lira ver ben çalışayım.
Aynı yerde çalışıyoruz.
Al adam üniversite mezunu çalışamıyor.
Suriyeli aynı yerde çalışıyor. Her gün denize gidiyor adam, her gün.
Neden abi?
Her gün denize gidiyor.
Hani dünyada bir numaraydın? Bak abi sana bir şey diyeyim mi?
Bir numara olmuyor.
Bak Alman.
Sen ama bir numarayız diyorsun abi.
Onlarla bir numara olmuyor.
Almancılar var burada. Almanya'da tamam mı? 2500-3000 euroya araba sahibi olabiliyorsun. Hadi burada olsana. Hadi ol. Dünyada bir numarasın ya. Yangınlar çıktı.
Abi 2500 euroluk bir araba burada 35 lira falan. 35 bin yani.
Yangınlar çıktı. Bak çok basit bir örneği. Yakın gündem yangınlar çıktı biliyorsun değil mi? Yok oldu. Manavgat falan yok oldu.
Ne yapmamız lazım yani?
Bak tam bir dinle anlatıyorum.
Ne yapmamız lazım? Sen söyle bana.
Anlatıyorum. Heh, bak anlatıyorum abi.
Kendine ayırdığın uçakları yangında kullanacaksın abi.
Ben biliyorum. Şimdi
Manavgat'ımız yandı değil mi? Bak bir dinle abi, geleceğim anla. 4 tane uçağımız var. Hangarda yatıyor. Daha tahmin et. Bak tamir edemiyoruz.
konu nereye geldi şimdi? Konuyu sen tam
Abi bak bir dinlesene sen bir ya.
Konu nereye geldi biliyor musun? Ben anladım, sen anlamadın. Anlaman önemli. Anlaman önemli.
Yani konuyu bağdaştırman gerekiyor bak. Senin evladın kaç yaşında? 20 yaşında bak ben de eşit.
He.
Senin evladın bu durumda olmasından sen memnun musun? Memnun musun yani? Bana bunu söyle abi.
Hayatımdan memnunum ben.
Bu mu yani?
Abi sen memnunsun, oğlun değildi.
Bak şurada evladın şu kent meydanına girse bir çay kahve içmeye kalksa 20-25 lira cebinden çıkıyor.
Emin ol değildir ya.
Anladın mı abi? Çay kahve içemez. Kız arkadaşıyla gezemez.
Böyle hayat olur mu abi?
Yani enflasyon abi yok. Ya bir markete gidiyorsun sen mesela 3000 lira alıyorsun tamam mı?
Savaşta mıyız biz?
Siz şey zannediyorsunuz, sizin nesil şu. Ben 3000 lira alıyorum, para iyi. Yani senin muhabbet neye dönüyor biliyor musun? Ben her zaman 100 liralık benzin alırıma dönüyor. Yani senin gidip aldığın etler bile anlamadığın derecede pahalanıyor. %25, %30 zam geliyor. Yani senin gidip de böyle 4000 lira... Bak ben şurada spor yapmaya kalksam bile spor yapamıyorum.
Neden? Beslenemiyorum. Anladın mı? Beslenemiyorum. Sıfırım.
Sen anladın mı bu çocuğun anlattıklarını şimdi? Anlaman lazım, anlaman lazım.
Ne diye anlatıyor abi?
Bak benim arkamda durmuyorlar.
Gördüğünüz gibi Türk gencinin parası yok.
Sana göstereyim.
Parası yok. Babamdan 15 lira para aldım. Kur'an çarşı sadece sigara aldım.
Geziyorum abi.
Kart, papara var sadece. Paparada göstereyim 0 lira 0 kuruş var. <laughs>
Yarın öbür gün bu ülkenin ben istikbaliysem benim arkamda durmak zorundasın. Anladın mı? Sen burada bir tane Suriyeli döv. Bak bir tane Suriyeliyle tartış. Seni nezarete atıyorlar.
Ben hepsini biliyorum onları. Anladım da ben.
Abi ben sana bir şey,
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaş bir dakika hacı. Hacı bir dur. Sen şimdi bir numara izledin ya. Bu arkadaş da bir numara dediğin için sana bu gerçek yani var olanları anlatıyor. Bu nasıl bir numara olmak oluyor diyor. Şimdi sen ne diyorsun buna?
Mesela Amerika'ya bak abi, orası da
Anlatacağım daha ben bir şey diyemem abi. Herkesin görüşü başka.
Abi şimdi hala bir numara olduğumuzu düşünüyor musun bu arkadaşın anlattıklarından?
Ben memnunum hayatımda kardeşim ben. Memnun olmadım mı niye memnunum diyeceğim. Ben memnunum hayatımda.
Abi biz bak ülke
Abi millet memnun değil.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen memnunsun da.
Ülkemizi sevmiyoruz demiyoruz. Bak ülkeyi sevmiyorum demiyorum. Ben bak ülkemizi
Bence burada sizden başka memnun olan hiç kimse yok. Sadece bir tek siz memnunsunuz bu durumda.
Biz de senin daha çok memnun olman için uğraşıyoruz aslında. Sen şu an memnunsan biz senin aslında 7000 lira maaş alman için uğraşıyoruz. Biz senin için de uğraşıyoruz yani.
Yani şöyle abi, hayata bir kez geldin, işe git, yemek ye, affedersin başka şeyleri söylemek istemiyorum, uyu dışında hayatın da olsun demek için söylüyoruz diyorlar.
Yani doya doya yaşayabilmen için abi şurada 50-60 sene yaşıyorsun.
Kaliteli bir hayat yaşamak.
Anladın mı? Sakat kalma yani.
Sana tavsiyem A Haber'i izleme abi ya. A Haber iyi değil.
Kesinlikle abi ama İzleme. Yani bak.
Kanal 7 de
Abi çay içince mutlu mu oluyorsun? Çay içince mutlu mu oluyorsun? Çay içince cevap ver, cevap ver. Cumhurbaşkanı çay atıyor. Neden atıyor? Söyle bakayım. Çaya mı ihtiyacımız var bizim? Harareti aldığı için mi atıyor sence?
Bir şey konuşuyor. Şimdi bunlar herkesin görüşü başka.
Cevap ver. Az önce mutluydun. Neye göre?
Herkes kendi yolunu çizer kardeşim.
Tamam da neye göre mutlu olduğunu söyle de biz de bilelim.
Vatan
Şimdi çocukların için kararını değiştirmelisin. Kendin için değil yani, çocukların için değiştir kararını.
Bak vatanını seven 40 yıldır çalışan, emekli olarak ikinci emekli diye koşan bir vatandaş olarak söylüyorum. Senin şu memnun olduğun iktidar bana 5000 lira emekli maaşı versin. Ben bu çocuklardan ikisini yanıma alacağım. Hiç maaş almadan o şirkete 2 yıl yetiştireceğim. Yeter ki vatana faydalı ve kendilerine faydalı olsunlar diye. Var mı memnun olduğun böyle bir iktidar bu ülkede? Hadi çıksın gelsinler.
Şimdi varsa beraber gidelim peşinden.
Ben varım.
Ağzına sağlık yani.
Ben varım hadi.
Varsa beraber peşinden gidelim.
Ben varım. 5000 lira.
Var mı öyle bir gelecek diyor abi? Gelecek var mı?
Varsa gidelim peşinden beraber.
Var mı sence çözecek durumları?
Şu anda senin bu bir numara dediğin ve memnun olduğun iktidar bu çocukların ceplerinden gösterdiği gerçeği yaşatıyor.
Gerçeği yaşatıyor. Bu gerçek cebe kadar inmiş bu ekonomik gerçek, bu çocukların geleceği yok pozisyonda şu anda. Hadi nasıl hazırlayacak? Memnun olmakla değil. Buna bir plan proje yaparak ben memnunum abi. Allahu Ekber abi. Ey dua ettim kazanırım abi. Yok böyle bir şey. Çalışacağız, bu çocuklara güzel bir ülke bırakacağız. Memnun olmak yok.
Peki var mı abi Türkiye'de çözebilecek bir iktidar, gelebilecek bir yönetecek parti?
Vallahi çözebilecek bir iktidar var mı derken ben sana tek bir şey söyleyeyim. Parti ismi önemli değil. Atatürk ilkelerine sadık olacak, mücadele eden her insan, hepimiz mücadele edeceğiz. Bu ülkeyi onlara sağlam bırakacağız. Gerisi hikaye.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gerisi hikaye. Teşekkür ederim.
Sen mesela kime oy verdin son seçimde?
En son seçimde AKP'ye verdim.
Neden abi? Pişman mısın?
Abi yani ve şu günlerde pişmanım. Kandırıldığımı o dönemde düşünmüyordum.
Ama şimdi sen kandırıldım diyorsun. Hükümet nezdinde.
Yani o zaman paralel gittiklerini veya cemaatin bu kadar sızdığını yani bunu bilmiyorduk abi.
Herkes söylüyordu ama abi.
Yani halk olarak siz biliyor muydunuz cemaatin ilk başlarda?
Herkes uyarıyor. Abi geçmişte
Yani ilk 2002'de bunlar geldiğinde, bu iktidara geldiğinde siz cemaatle beraber olduğunu biliyor muydunuz?
abi çoğu muhalefet vesaire uyarıyordu.
Bilmiyordunuz abi. Ben bilmiyordum. Yani %90'ı bilmiyordu ona.
Cemaatle birliktesiniz ama cemaat Amerika ile birlikte devletin içine sızmaya çalışan bir örgüt diyordu herkes ve o dönemin AK Parti bakanları buna kargalar bile güler diyordu.
He.
Kime oy verirsin peki abi seçime?
Abi bir Türk milleti doğurgandır. Bir tane Atatürk gibi bir şey gibi biri çıkar abi.
Yok mu Türkiye'de şu an doğru bir adam?
85 milyonu doğurayın.
Doğru bir adam yok mu abi Türkiye'de şu an?
Abi herkes doğrudur bence yani. Oraya çıkan adam herkes doğrudur. İnşallah biri çıkar. Yani destekleriz abi.
Onu destekler misin?
Niye desteklemeyelim? Yani o senin benim gibi, senin benim çocukları bu ülkenin batmasını istemeyen insanlardır onlar da yani. Yani
Hedef 2023 Mansur Yavaş'tan.
Mansur Yavaş diyor abi.
benim de gönlümden geçen o.
Mansur Yavaş mı geçiyor sen?
Evet, çünkü sebebi ne gelir ama bir sabah bir gün biri sizin gibi biri çıkar, sen de kandırıldın diyebilir ama şu anki görünüşü Mansur Yavaş'ın objektif, dürüst, yani tüm ihaleleri açık yapması, ondan sonra halkın riyakat.
Aday olması gerekir mi? Liyakatli mi? Adaletli mi?
O, şu anki görünümü o abi yani. Şu anki benim gönlümdeki yatan o ama ben şimdi kimseye aday gösterirlerse veririz abi.
Aday göstermezlerse var mı başka?
Abi yani inşallah da iyi biri gelir. Ülkem için daha iyisi gelir yani. Biz duacıyız ona. Yani kim gelirse gelsin ya. Ama gönlümden Mansur Yavaş geçiyor yani o kadar.
Tamam abi. Tamam.
Başka bir şey diyemiyorum yani.
Tamam abi.
Muhalefetliğini yapmış olsa ne yolsuzluklar olur, ne şey yapabilir. Muhalefet bunlarla bence paralel gidiyor. Bununla paralel gitmeyecek tek şey lider Mansur Yavaş'tır. Ben de onu görüyorum.